Merhaba, ben Hazal. İndirimcime hoş geldiniz. BİM Ramazan özel kataloğu yayımlandı. Hadi hep birlikte inceleyelim. Ramazan Güllaç altmış dokuz lira. Simbat Hudri Hurma doksan dört lira elli kuruş. Simbat Medjoul Hurma seksen dokuz lira elli kuruş. Derme Lulu Hurma elli dört lira elli kuruş. List Mebrum Hurma yetmiş dokuz lira elli kuruş. Derme Les Rabbi Hurma otuz dokuz lira elli kuruş. Yaş hurma bir paketi doksan dört lira elli kuruş. Simbat kırık ceviz içi yüz doksan dokuz lira. Simbat Antep fıstığı yüz yetmiş beş lira. Simbat kavrulmuş fındık içi yüz elli beş lira. Simbat kavrulmuş kaju yüz kırk dokuz lira. Simbat çiğ badem yüz otuz dokuz lira. Ekmecik, mühür, fatira baklavalık ve böreklik yufka altmış yedi lira elli kuruş. İnci, Kent Boringer, Sanita buğday nişastası on üç lira. Saffet Abdullah Güllaç altmış yedi lira elli kuruş. Simbat kuru kayısı altmış dokuz lira elli kuruş. Simbat kuru üzüm doksan dokuz lira elli kuruş. Paşapare kızartılmış kadayıf kırk dokuz lira. Ramazan Kemal Paşa peynir tatlısı elli dokuz lira. Paşapare peynir tatlısı yirmi dört lira elli kuruş. Hastel mini kadayıf yirmi dokuz lira. Paşapare muhallebilik kadayıf yirmi dokuz lira. Paşapare kalbura bastı yirmi dokuz lira. Paşapare şekerpare yirmi dokuz lira. Sarıyer gazlı içecek otuz dokuz lira elli kuruş. Balsa karışık meyve aromalı gazoz yirmi dokuz lira elli kuruş. Doğuş buzlu çay şeftali aromalı otuz dokuz lira. Sarı kız maden suyu yirmi dokuz lira. Sarıyer gül şerbeti yirmi iki lira elli kuruş. Osmanoğlu Ramazan şerbeti yirmi iki lira elli kuruş. Cafe Crown Türk kahvesi teneke yüz otuz beş lira. Efor Gold Platinum demlik poşet siyah çay altmış dokuz lira. Limi aromalı içecek otuz dokuz lira elli kuruş. Dimes Baz meyve aromalı içecek yirmi yedi lira elli kuruş. Abu Gülgül suyu otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, indirimcim takipçileri BİM bu şekilde Ramazan indirimlerini paylaştı. Ben de sizinle paylaştım. Yeni fırsatlar için bizi takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.